Şimdi <laughs> Hatice Hanım araştırma raporunun yazılmasını anlattı. Ben de yayına kabul ed- neden edilmez araştırma makaleleri, ondan söz edeceğim size. Evet. Şimdi her şeyden önce bir de ters yanından görün olayı. Hani böyle yapmamız gerekiyor ama nasıl yaparsak kabul edilmez. Ben de bir değişik yanından anlatmaya çalışayım. Böylece iyice pekişsin sizin için de. Şimdi editör ve eleştirmen nerelere bakar? Konunun önemine. Siz eğer bildiğiniz bir şeyi bir kere daha söylemişseniz eğer ya da çok anlamsız bir araştırma sorusu atmışsanız ortaya, böyle alakasız, hiç insanlığın yararına olmayacak çok garip bir konuda bir bilgi edinmek için bu araştırmayı yaptıysanız, o zaman zaten editör başından sizin yayınınızı eleyecek. İlk başından da. Eğer tasarımı kötüyse, Sibel Hanım'ın anlattığı gibi öyle randomize, çift kör, e, gruplara ayrılmış kontrollü iyi bir çalışma değilse zaten gidecek gene. Metodu iyi açıklamamışsanız başından kaybetmişsiniz zaten. Kontrolsüz bir çalışma yapmışsanız değeri azalmış çalışmanızın. Kontrol grubu kullanmanızın yanında kontrolsüz çalışmanın değeri azalmış. Hipotez, bir araştırma sorunuz mutlaka mutlaka olacak ve o soruya yanıt vereceksiniz elbette. O sorunun varlığı çok önemli. Yine yanlı bir protokol, yanlı protokol olduğunu herkes anlar. Hemen ilk okuyuşta zaten baştan belli olur ne olduğu. Bir sonuç eğer çıkartılmak için yazılmış bir protokol varsa kesinlikle belli olur. Zaten aldığınız hastalardan da hemen anlaşılır. Ee, yine küçük örneklem büyüklüğü bir direkt baştan yok ettirip başından yapmak zorunda kalırsınız. Çünkü sayınız azdır, veriniz azdır. Ya da uygun olmayan istatistik veya iyi yapılmamış istatistik hani gene belki düzeltilebilir daha sonra yayın yazıldıktan sonra e, tekrar düzeltmede istatistik baştan yapılırsa, ama istatistik baştan yapıldığında bu sefer sonuçlar değişik çıkarsa o zaman hepten işiniz gene zorlaşabilir. Yine bulgularınızın sunumu çok önemli. Çünkü kimse çok fazla bir yayını okumak için çok vakit kaybetmek istemez. Alıp eline okumak ister ve anlamak ister. Siz de bir şeyi ararken, araştırırken açıyorsunuz, alıyorsunuz yayını elinize. İlk önce nerelere bakıyorsunuz? Tablosuna, şekillerine, bulgularına, değil mi? İlk önce şöyle bir ya da önce özete, daha da önce özetine. Önce bakıp anlamak istiyorsunuz. Eğer düzensizse bulgular, ben onu zaten anlamayacağım. Anlamadığı şeyi de insanlar gerçekten anlamak için çok fazla çaba sarf etmek istemezler. Zaten önünde bir dolu iş var. Onun için ne kadar anlaşılır yazarsanız o kadar çok okunma olasılığı, anlaşılma olasılığı fazla. Uzun ve sıkıcıysa gene kimse zaman harcamaz buna. Geçer gider çünkü onun için sadece elinde bir makale, yani değerlendireceği bir diğer makale olacak.
Açık olmayan bir anlatım gene, gene yok ettirir. Gramer hataları ufak tefeğini mutlaka artık e, göz yummak zorunda. Çünkü yabancı dilimiz İngilizce, bizim ana dilimiz İngilizce değil. E, yabancı dilde yazdığımız e, makalelerde mutlaka gramer hataları düzeltilebilir, yapılabilir ama çok kötü bir İngilizce yazı, İngilizce ile yazılmış gerçekten kötü bir makale ise de onu da kabul etmez, ettiremeyiz de zaten hiçbir şekilde. Yine reklama giren yayınlar sorun çıkarabilir her zaman. Kötü özet baştan kaybettirir. Siz de biliyorsunuz. Şimdi özetin yazılma kurallarını yapacağız hep beraber. Konsort kriterlerinde de siz de makalede özet değerlendireceksiniz. Göreceksiniz ki çoğumuz buna uygun bir özet yazmıyoruz makalelerimizde. Çoğumuzun makalesi böyle değil yani. Onun için okuduğunuz makaleyi de o açıdan değerlendirin. Hemen ama ne kadar kötü bir makale falan demeyin. Yani çünkü hepimizin yaptığı hatalar, hatalardı zamanında ve hala daha da yapıyoruz da. Bulguların yorumunda yine desteksiz sonuç varsa, yani ne bulduysam onu sonuç olarak yazmam lazım. Sonuçta benim bulmadığım bir şeyi başkasının bulduğu bir şeyi sonuç olarak yazamam ya da kendi son, bulgumdan yorum yaratamam sonucumda kendim. Gene sonuç ve bulgu uyumsuzsa aynı şekilde. Bulgular uygulanamazsa ben onu bulmuşum ne fayda? Hiçbir anlamı olmayacak. Aynı şekilde. Aa, bu ne? İnanmıyorum. otuz beş slide olması lazım burada. Burada bitmemesi gerekiyor. Deneyelim bir kere daha. Bulguları geçtik. Yorumunu geçtik. Ha, uygula alternatif açıklamaların olmaması. Yine bulguları çok abartarak söylemiş olmamız. Tartışmayı Hatice Hanım'ın söylediği gibi ya küçücük yazıyorsunuz. Yani kısa bir tartışma bölümü. Çünkü tartışma yazmak dünyanın en zor şeyi. O biter biter böyle bütün makale. Her şey bir tek tartışması kalır. O günlerce sürünür. Sürünür kalır. Oturamazsınız başına, oturamazsınız bir türlü. Çünkü ne yazacağınızı bilemezsiniz. Genelde de şöyle olur. Alır e, insanlar bir yerlerden, oh şunu şuradan alayım, bunu buradan alayım, bunu buradan alayım. O tartışma sonra karman çorman böyle değişik bir hal alır. Onun içinden çıkılmaz hale gelir bu sefer. Sonra birbiriyle uyumlu olup olmadığına da bakmadan bazen alırlar ki almanın ne kadar doğru olmadığını Hasan Bey de anlattı zaten. Üç cümleden fazla alınmasına da izin verilmiyor. Alınanı orijinal cümlelerinizle değiştirmek koşuluyla ancak almanız gerekiyor. Yine yetersiz tartışma olduğu kadar da E, ağır ve uzun tartışmada, hele anlamsız bir tartışma kesinlikle insanı çok yoruyor. Şimdi başka bir makalede gene o en sık rastlanan on reddedilme nedenini vermiş. Onları da aldım sizin için. Uygunsuz veya eksik istatistik, dediğim gibi daha sonra belki tamamlanabilir. Hani olur belki e, düzelir. Ama abartılı ve yorumlanmış bulgular yani düzelebilir de düzelemez de, belli olmaz o.
E, makalenin gidişine bağlı. Metot kötüyse eksi, bitti. Baştan yapmanız gerek çünkü metot yok ortada. Örneklem küçük veya yanlıysa zaten yok. Baştan hastaları alıp bir kere daha yapılması gerekli çalışmanın. Açık ifadeler yoksa belki açık ifadeler kullanarak düzeltilme şansı olabilir bir yere kadar. Ama e, onun da bir kesinliği yok gördüğünüz gibi. Problemin tanımlanması eksikse yine de ona uygun bir şeyler yaptıysanız, uygun bir şekilde tanımlayıp problemi düzeltebilme şansınız varsa ne ala. Gene düzelebilir ama düzelmeme şansı da var. Tutarsız veriler varsa bitti. Hiçbir şekilde çalışmayı çöpe atın. Yetersiz, yanlış veya eski literatür, bu da sizi kurtarmaz kesinlikle. Bunun da tamamen değişmesi gerekli. Veri yanlışsa gene gitti ve tablo ve figürlerde sorun varsa belki düzelebilir. Zaten reddedilme nedenleri de çoğu buradan çıkıyor. Şimdi bir kere daha daha to- derli toplu bir şekilde e, göstermek istiyorum size. Yayına kabul edilmemek kriterlerine uyulması neyi sağlar? Hiç unutmayın, iyi bir yayının kötü görünmesini engeller. Gerçekten iyi yayınsa kötü görünmez. Ama eğer yayın kötüyse bu kriterlere uyulsa da iyi gösteremezsiniz. Mümkün değil. Baştan mesela bir metot hatalı, veriler hatalı, ne bileyim örneklem büyüklüğü küçük, e, yanlı, bitti. Başından ne kadar uğraşsanız, ne kadar bu kriterlere uysanız hiçbir şekilde onu iyi bir şekilde gösterebilmenize o yayını imkan yok. Şimdi geliyoruz hepsinden derleme yaparak ortak çıkardığımız e, sonuçlar. Neden makaleler yayınlanamaz? Yanlış dergi seçimi olur mu? Olur. Genelde o kadar çok yanlış dergiye yolladık ki çoğu dergiden şöyle şey geldi. E, bu derginin ilgi alanına girmemektedir. Onun için derginin ilgi alanlarını lütfen önceden öğrenin. Nelerle ilgileniyor? Başında yazar ilk sayfasında. Genelde Instructions for Authors vardır. Orada derginin ilgi alanları da vardır. Ve ön yazınızda eğer bir ön yazı yolluyorsanız online submission'da mutlaka bir yazın bir kerecik. Şu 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 derginizin ilgi alanları şu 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 olması nedeniyle biz bu çalışmayı yolladık size gibi bir şey. Çok şey kazandırabilir. Yanlış formatta yazarsanız gider çünkü bazen üşeniriz. Hani bir dergiye yollarız reddedilir, bir dergiye daha yollarız reddedilir. Yaşamışsınızdır belki de, bilmiyorum. Reddedilen var mı aranızda bilmiyorum ama yani benim rekorum beş. Mesela beş dergiden reddedilip altıncısında kabul ettirdiğimi biliyorum. Ee, şöyle bir şey, o formatta kalır eski formatında. Onu düzeltmeyi verirsiniz. Olur, kalabilir. Ondan sonra da o dergiye gider. Tabii ki anlaşılır nerelere yolladığınız böylece. Evet. Ön yazıda şunlara dikkat ederseniz çok kazanırsınız. Doğru adres, isim, dergi tabii ki çok önemli. Araştırmanın yeniliği, yani neden yaptım ben bunu diye çok iyi belirtirseniz. Ee, daha önce nerelere yollandığı ve sonuçlarını Kendim yapmadım, onun için size tavsiye edemiyorum. Fakat tavsiye niteliğinde söyleniyor böyle. Yapmadım, e, ben dört tane yere yolladım, bunlardan reddedildim dersen bunun kabul edilme şansı ne olur diye bilemedim. O kadar cesur değildim, onun için yapmadım. Ama e, cesur <laughs> olan varsa memnuniyetle yapabilir. Yapılması önerilen bir şey bunun. Neden bu derginin seçildiği, dediğim gibi ilgi alanlarını iyice okuyun. Doğru formatta elektronik kopyada yollayın. Protokolü isteyebiliyorlar. Bilmiyorum şimdilerde çok fazla isteniyor ama protokolü bazı dergiler isteyebiliyorlar. Onu yollanmasını istiyor. Yazar imzaları, katkıları ve çıkar ilişkisi mutlaka ve mutlaka isteniyor. Bütün yazarların onayının olması lazım. Ve iletişim kurulacak yazar olmazsa hiçbir anlamı yok. Adam nerede, kiminle muhatap olacak yazacak. Bunları ön yazıda belirtirseniz çok rahat edersiniz. Özete bakın şimdi, özet ne kadar bildiğinizden değişik bir özet. Bir iki cümleyle önceki çalışmalar o hepsinde vardır. Zaten mutlaka önceki çalışmalar verilir. Hipotezi çok açık bir şekilde ben şu şu şunu amaçlayarak bu, bu araştırmayı yaptım. Ya, ya da bu araştırmanın amacı şunun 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 yapılmasıdır. Nedir? Bunu ben bu çalışmayı niye yaptım? Çalışma tipi özette mutlaka olur. Randomize olgu rapor çalışması, işte çift kör kontrollü, plasebo kontrollü vesaire olması lazım. Prospektif mi, retrospektif mi? Önemli. Metodu çok kısa bir şekilde, yani bütün ayrıntılarına artık gir, girmenin imkanı yok. Zaten yüz elli kelimede ne ayrıntısına gireceksiniz? Metot çok kısa bir şekilde ama öz. Metodu ne yaptığımı bilmesi lazım. Primer ölçüm kriteri ne ölçtüm? Diyabet hastasında açlık kan şekeri ölçtüm. Primer kan, primer ölçüm kriterim ne? Eğer varsa, yer kalırsa sekonder ölçüm kriterlerimi, yoksa onlara hiç gerek yok. Devam ediyorum. Ne kadar izledim? Sonuçlarım ne? Ama tam sayılarla. Sonuçta şu şundan üstün bulundu. Bu sonuç değil özet için. Özette tam sayılarla ne bulundu? Tabii ki bütün sayılar değil. Kalkıp da tablolar, şekiller değil. Ama tam sayılarla ne bulunduğu çok önemli. Karşılaştırmalar, anlamlılık, P değerleri tabii ki. Advers olaylar, en azından bütün advers olaylar, olaylar değil ama şu kadar advers olay görüldü gibi en azından bilinmesi lazım. İnsanlar bu sonuçlarla ne yapabilir, ne işe yarar? Görüyor musunuz? Özet yazdınız daha önce mutlaka. Hanginiz özette bu kadar ayrıntılı bir özet yazdınız? Yani bu iyi bir dergiye kabul edilmesini çok kolaylaştırıyor. Çünkü konsort kriterlerinde direkt bunlar var. Bunlara bakaraktan değerlendiriyorlar sizin özetinizi. E düşünün kendiniz, bir tane makale arıyorsunuz, bir konuda bilgi edinmek istiyorsunuz. Hani yayını da geçtim. Kendiniz bir araştırma yapıyorsunuz. Bir şey merak ettim, aramaya çalışıyorum. Böyle bir özet okusam bana neler verebilir? Düşünsenize, her şeyiyle bütün açıklaması var. Hiç artık makaleyi belki de girip de okumama bile çok ayrıntılı gerek kalmadan ben temel bilgiyi elde edinmiş, etmiş oluyorum gibi. Tek bölüm olacak tabii ki, makaleyi okumaya değer mi? Adam okuyacak özeti, değip değmeyeceğini ona göre karar verecek. Neden yayınlanamaz? Gene kurallara uymama. Evet. Ee, kötü yazım, İngilizce söyledik daha önce de. Eski kaynaklar kullanımı çok önemli.
Yine girişe gelelim. Şöyle bir şeklimiz var burada. Neredeymiş? Heh. Şimdi girişte artık ilk başta neden böyle bir çalışmaya gereksinim duyuldu? Şöyle şöyle bilgiler var. Şu, şu nedenle buna bir gereksinim duyuldu. Bu nedenle biz şunu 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 araştırmaya karar verdik. Hipotezimiz, daralttık daralttık. Şu açıdan sadece bakıyoruz olaya. Böyle bütün olarak bakmıyoruz. Bu nedenle böyle bir çalışmaya ihtiyaç duyuldu. Şu nedenle şu araştırıldı. Bu nedenle bu metot uygulandı. Bu bulgular elde edildi. Ondan sonra da açıyorsunuz artık iyice tartışmaya. Nasıl? Şu şunu bulmuş, bu bunu bulmuş. Bu bulgular esasında şunu gösterebilir, bunu gösterebilir. Alternatif açıklamaları şunlardır. Çalışmanın kısıtlılıkları bunlardır ve çalışmanın sonucu budur. İleri şu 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 çalışmalara ihtiyaç vardır. Yayının özeti bu zaten. Bunda bitiyor. Yanıtlanması gereken sorulara gelelim. Neden başladım? Giriş ve gerekçede anlatıyorsunuz. Ne yapılmış? Aynı şekilde neden bu çalışmaya ihtiyaç var? Sonra benim hipotezim ne? Ne yaptım? Bizim metot. Ne buldum? Bulgular. Ve bu ne anlama geliyor? Tartışma. Bu da yayının bir diğer özeti. Gene neden makaleler yayınlanamaz? Dediğim gibi tartışma içinde kaybolma çok konuştuk. Artık tartışmayı beş sayfa yazmayacaksınız ama belli bir uzunlukta olacak ve kendiniz okuduğunuzda kendiniz anlayacaksınız. Oradan buradan da alıntı yapmadan onlardan ya- yararlanıp kendi cümlelerinizle yazacaksınız. Artık iyice herhalde pekişti burası da. Yine tartışmanın da şöyle bir sıralaması var. Önce bir sorulan soru yanıtlanır tartışmada. Yani ne sormuşsunuz, hipoteziniz neydi? Şöyle şöyle bir şey bulundu. Yani bulguların küçük bir özeti gibi. Yani ne bulduğunuzun sorulan sorunun yanıtlanması. Ondan sonra bulguların anlamı, neden önemli oldukları. Sonra benzer çalışmalarla karşılaştırılması. Önceki çalışmalarla uymayan bir yanı var mı, yok mu? Onun gibi. Ondan sonra alternatif açıklamaları varsa onların yapılması. Klinik anlamlılığının belirtilmesi. Bunu söylemezseniz hiçbir anlamı yok. Yani ben böyle böyle buldum, şu şöyledir, bu böyledir ama Işık Hoca'nın dediği gibi yani tansiyon on dört olmuş, on iki olmuş, ne önemi var? Neden önemli? Bana ne katacak? Ne yarar sağlayacak bu sonuçları bulmam benim? Onu belirtmeniz çok önemli. En önce ona bakıyorlar. En önce onu arıyorlar. Yani niye yapılmış bu? Neden yapılmış? Gerekçesine. Çalışmanın kısıtlılıklarının belirtilmesi, bunun üzerinde de durduk daha önce. İleri çalışma önerilerinde bulunulması ve sonuç bölümü ve bitti. Tartışmada ne yapılmaz? Spekülasyon yapılmaz. Sadece bulguları tartışabilirsiniz. Bulmadığınız şeyleri böyle böyle olabilir diye tartışamazsınız. Bulguların önemi abartılamaz. Veriyle mutlaka desteklemeniz gerek.
Alaka konulara sapıp yer dolduramazsınız. Çünkü tartışmada laf da olsun diye, <laughs> iki sayfa daha fazla görünsün diye insanın yapamayacağı şey olmadığını düşünüyorum. Gerçekten çok şey yapılabilir ama konu hep tutarlı olup aynı konuyla ilgili olmalı ve birbirini tamamlamalı paragraflar. Ondan sonra diğer çalışmaların aşağılanması herhalde öyle bir şey söz konusu olamaz. Gene devam ediyoruz. Altıncıya geldik. Bulguların iyi belirtilmemesi. Bir kere yöntem konusunda şüphe varsa dediğimiz gibi bulguları kimse okumaz tenezzül edip de. Şimdi bulguları nasıl yazacağız? Bir klinik araştırma yapıyorsunuz. Klinik araştırma, yani temel bilimler için çok daha farklı olabilir ama klinik araştırma için bu tabloyu temel alabilirsiniz kendinize. Çünkü oldukça güzel bir tablo ve bunu verdiğinizde güvenilirliğiniz çok artıyor. Gerçekten. Nasıl? Önce kaç kişi tarandı ve kaç kişi randomize edildi? Genelde göreceksiniz kaç kişi alındı çalışmaya o vardır. Çalışmamıza elli iki tane sağlıklı gönüllü alındı ya da bilmem ne hasta alındı. Ama sen kaç kişi taradın da kaç kişi çıkarttın? Hemen elli ikisi de böyle ayağına mı geldi? Hiç kimseyi elemedin mi? Hiçbir şey yapmadın mı? Mümkün değil. Öyle bir şeyin imkanı olmadığını siz de tahmin edersiniz zaten. Ee, çalışma dışı kalan kaç kişi var? Neden? Niçin bunları elimine ettin? Niye bıraktın? Çalışma dışı bıraktın? Ee, kaç kişi randomize edildi? Birinci gruba kaç kişi alındı? İkinci gruba kaç kişi alındı? Kaç kişiye tedavi verildi? Kaç kişiye tedavi verilmedi? Her grupta neden? Bunların kaçı izlendi, kaçı izlenmedi, izlemi kesildi neden? Gibi gibi. Ve izledin de artık analiz edilen kaç kişi var? Ee, her bir grupta, diğer grupta analiz edilen kaç kişi var? Yani acaba sen izledin de bunları, sonuçları analize koymadın mı? Ya da kaç kişi nerede bıraktı? İkinci haftada bırakan var mı? Üçüncü vizite gelmeyen var mı? Niye gelmedi? Yan etki mi gelişti? Başka bir şey mi oldu? Adamın başına bir şey mi geldi? Onların hepsini belirtirseniz burada zaten sorulacak soru kalmıyor bulguda. O kadar açık söylüyorsunuz ki her şeyi. Çok açık bir şekilde insanlar da güven duyuyorlar size böylece. Yine metotta olmayan bulguların verilmemesi, tam sayılar kullanılması çok önemli, üstüne basarak kullanıyoruz. Bir de ondalık verirseniz eğer hep aynı ondalık sayısını kullanın. Yani bir yerde üç basamak gitmişim, bir yerde iki basamak gitmişim, bir yerde bir basamak gitmişim olmaz. Hepsinde iki basamaksa hepsinde iki basamağı yuvarlayın sonuçları. Kesinlik ölçütleri verilmesi, tablo ve figürleri tekrar edilmemesi demek metin içinde tekrar edilmemesi. Hani artık yazmış oraya bütün sonuçları, bir de yerde olsun diye metin içinde bir kere daha aynı rakamları bir kere daha yazmam. Ancak şu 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 bulunmuştur, bakınız tablo bir derim, orada da bütün sonuçları veririm gibi. Baseline verilerin mutlaka olması, tabii neye göre karşılaştıracak? Önce kontrol değerleri olması lazım. İlk gelişteki değerlerinin olması lazım. Advers olayları gene ayrıntılı bir şekilde açıklaması, bulgularda mutlaka bulunması gerekli. Ee, yine tablolara gelelim.
Hatice Hanım zaten tablolardan çok bahsetti. Metin içinde atıf olacak tabii ki. Metinle tutarlı olacak. Şekil ve grafiklere en önce bakıldığını biliyorsunuz. Metot hakkında gene birkaç şey söylemek istiyorum. Metotta katılımcıların işte uygunluğu, yeri, işte dahil olma kriterleri, olmama kriterleri. Ondan sonra yer ve zaman, bu da genelde belirtilmez. Abi sarı çizmeli Mehmet Ağa nerede yaptın? Belli değil. Genelde bulamazsınız zaten nerede olduğunu. Bakarsınız üç tane hastaneden <laughs> adamın adı var. Bu hangi hastanede yapıldı hiçbir şey belli değil. Bir de ne zaman yapıldı? Bunun üzerinde de durduk. Veriler eski mi yeni mi gibi. Randomizasyon ve körlük tamam belirtilir. Randomize çift kör. Ama randomizasyonun hangi metotla sağlandığı veyahut da körlüğün hangi metotla sağlandığını genelde bulamayacaksınız yayınlarda. Siz yaparsanız ekstra kendi lehinize bir şey olacak bu. Aynı şekilde verilen ilacın adı, dozu, veriliş yolu genelde vardır. Bu uygulanma süresi vardır. İşlemin ayrıntıları dediğim öyle bir yazacaksınız ki bilmeyen bir adam bile buna bakıp da aşağı yukarı nasıl yapacağını anlayabilecek. Yani hiç bilmeyenin anlayabileceği düzeyde bir metot açıklaması yapılması gerekiyor. Gene primer etkinlik kriterleri. Ha, bunu da bulamayacaksınız çok. Örneklem büyüklüğü analizi. Neden otuz beş tane hasta aldım ben bu çalışmaya? Bunu nasıl yaptım? İşte o zaman istatistikçi size yardımcı olacak. Örneklem büyüklüğü güç hesabı yapacak. İstatistiksel metot olarak ne kullandım? Ha, buna da dikkat edin. Alt başlıklara ayırırsanız eğer, çok uzun çalışmalar oluyor bazen. on tane kriteri var çalışmanın, ölçüm kriteri var. Hangi birinden başlayacağınızı şaşırıyorsunuz. Hepsini öyle bir karman çorman yazıyor ki bazen arasından çıkaramıyorsunuz. Mümkün değil. Bu ne yapmış, ne bulmuş, ne sonuç çıkmış hiçbir şey belli değil. Onun için şöyle yapmayı tercih ediyoruz ki çok da mantıklı. Metotta tek tek alt başlıklara ayırıyor. Hep italikle ayrılır ya alt başlıklar. İşte önce şuna baktım, kan şeker ölçümü. Sonra tansiyon ölçümü, uyduruyorum artık. Ondan sonra diğer ne yaptıysanız hepsinin önce metod olarak ayrıntılı metotlarını, sonra aynı metotta kullandığınız alt başlıkları bulgularda kullanaraktan onların sonuçlarını yazarsanız hem okuma kolaylığı olur. İkisini eşleştirerek okuyan kişi de çok kolaylıkla okuyabilir. Yine etik onay gönüllü olur, artık olmazsa olmaz metoda koymak zorundasınız zaten. Destekleyen kuruluşun rolü ne yaptı, ne kadar katkıda bulundu, ilacımı sağladı, ne yaptı, ne etti. Geldik sekize, çalışma tasarımının iyi olmaması. Dokuzuncu nedene bakın, niye makaleler yayınlanamaz? Revizyonları tekrar değerlendirmeye göndermeme. Olur mu? Olur. Öyle ağır eleştiriler gelir, öyle ağır eleştiriler gelir ki dersiniz ki yani eksik olsun. Ben bunu bir kere daha göndermeyeyim. Ne olacak? Ee, gelen şimdiye kadarki en ağır eleştirim şöyle bir şeydi. Ee, dediler ki sizin yaptığınız yayını başka bir yerde yaptılar ve aynı tip sonuçları bulmuşlar. Ay dedim, bu kadar şey tarayarak, literatür tarayarak bunu bulamadıysam yazıklar olsun bana. Nerede yapmışlar? Aradık taradık, bir Hiç unutmuyorum, bir dergi, İtalyan dergisi. Ee, çok garip bir dergi ama hiçbir yerde yok. Hiçbir arama motorunda geçmiyor. Yıl doksan yedi, bilmiyorum şimdiki arama motorlarında geçiyor mu geçmiyor mu ama Analgesia isimli bir dergiydi. Hiç unutmadığım. Fakat bulamadık, yazdım şeye. Siz dedim bulabiliyorsanız arama motorlarından bir tanesine söyleyin. Memnuniyetle ben bakacağım, size düzelteceğim ve kabul ediyorum eleştirinizi. Sonra yayının kabulü geldi. Her nasılsa olmuş. Yani mutlaka vardır, doğrudur, adam biliyordur bir şeyde. Yani diyecek bir şey yok, bulamadık o zamanki zamanda. Şimdi artık öyle bir bahanemiz de olamaz herhalde çünkü her şeye ulaşılıyor. En ufak dergiye kadar ulaşılıyor. Evet, revizyonları tekrar değerlendirmeye gönderme, hakemlerden gelen eleştirilere sakin bir şekilde. Tabii bazen sakin olamayabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi çok değişik şeyler geliyor. Hatta bazen böyle çarşaf çarşaf paragraflar geliyor. Büyük büyük. İşte bir tane daha e, başıma gelen olay. Dediler ki bir dergiyi, Life Sciences dergisi, dört tane hakem adı siz vereceksiniz. İyi dedim, vereyim. Aldım şeyi, e, bizim ağrıyla ilgilenen, ağrıyla ilgili bir yayındı bizimki. Bizim ağrıyla ilgilenen hocalarımızdan dört tanesinin adını yazdım, yolladım. Olmaz dediler, dört tane Türk kabul edemeyiz. Dört tane yabancı vereceksiniz. E ne yapayım artık, açtım PubMed'i. O konuyla ilgilenenlerden dört tanesi, hiç tanımıyorum adamları. Emekli midir değil midir onu da bilmiyorum yani, ne oldu ne bitti. Direkt onların da adını yazdım, yolladım. Ve bunlar sekizine birden yolladılar. Sekiz eleştirmenden birden. O zamanlar e-mail'le de çok fazla haşır neşir değiliz. Şey, faksla durmadan şey geliyor. Her gün bir tanesinden eleştiri geliyor. Sekiz tane. Ama nasıl biliyor musunuz? Her biri şöyle boy eleştiriler ve her birine cevap yaza yaza. Yani o yayın artık çocuğumuz gibi olmuştu. E, sakin bir şekilde tüm eleştirilere katılma zorunluluğunuz yok. Ama neden belirtin? Yani katılmıyorum sana demek var. Ya da bir literatür göstererek ya da ne bileyim bir neden belirterek, kaynak göstererek söylemek var. Soru ve yanıtı numaralandırılmış olarak verirseniz yanıtlarda. Hani sizin sorunuz şuydu, benim cevabım bu. Hani hem özen gösterdiğinizi gösterir hem de adama değer verip de doğru düzgün bir yanıt verdiğinizi gösterir. Tabii yanıtın içeriği de önemli. Çok prestijli dergiler yüzde doksan makaleyi reddeder, hiç unutmayın, hiç moralinizi bozmayın, olabilir. Başınıza gelebilir. Hem de altı ay bekleyip de olabilir, hiç sorun değil. Ama bunların yüzde seksenini daha az prestijli dergilerde kabul ettirirsiniz. Mutlaka. Artık yüzde yirmi de daha öncekilerdeki düzeltmeleri yapmamıştır. Ne bileyim artık mutlaka bir, her yayının kabul ettirileceği bir yer vardır. Siz bu kriterlere uyup düzgün yazdığınız koşulda kabul edilmeyecek yayın yoktur, mümkün değil. Eğer çok şanssızsanız aynı e, yayının aynı eleştirmene gitme olasılığı da vardır. Başka dergiye yollarsınız, kalkar gider aynı hakeme gider. Aa der, ben bunu tanıyordum zaten, ben bunu beğenmemiştim de geldi bana tekrar tekrar yollar. Olur, o da başımıza geldi, olabiliyor öyle şeylerde.
Evet, onuncu nedenimiz de kongre özetini yayın haline getirmekte üşengeçlik. Eminim siz de yaşayacaksınız. Hepimiz yaşadık öyle şeyleri. Siz siz olun, böyle şey yapmayın. Sonradan çok ihtiyacınız oluyor. Sonra ne yapıp ne ettiğinizi unutmadan ya da bilgi eskimeden, birileri bir şeyler yapmadan kongre özeti yaptıysanız bir an önce yayın haline getirin de gitsin. Evet. Bu bu kadar.